Merhaba arkadaşlar. Bugün harekete duyarlı lamba yapacağız. Bize gerekli olan malzemeler: bir tane Arduino, bir tane hareket sensörü, bir tane röle. Bu parçaları kullanarak hareket algıladığında yanan lamba yapacağız arkadaşlar. Ben devreyi bu şekilde hazırladım arkadaşlar. Sensör üzerindeki bacaklar şu şekilde arkadaşlar. Ortadaki çıkış gri kablo olan GND, kahverengi kablo olan 5 volt arkadaşlar. Röle kartı üzerindeki pinler ise şu şekilde arkadaşlar. Kırmızı 5 volt, sarı giriş pini arkadaşlar. Mavi ise GND. Arduino üzerindeki eksi hattı breadboard üzerindeki eksi hatta dağıttık arkadaşlar. Arduino üzerindeki 5 voltu da breadboard üzerindeki 5 volta dağıttık. Röleye giden giriş pinini dijital 3 pinine taktık arkadaşlar. Sarı olan jumper kablo. Hareket sensöründen aldığımız çıkış pinini ise dijital 2 pinine taktık arkadaşlar. Gerekli bağlantılarımız bu şekilde arkadaşlar. Şimdi Arduino'yu bilgisayara bağlayıp kodlarımızı yükleyebiliriz. Sensör isminde bir değişken oluşturduk arkadaşlar ve 2'ye eşitledik. Röle isminde bir değişken oluşturup 3'e eşitledik. Bunlar pin numaralarını gösteriyor. Bir de değer isminde 0'a eşit bir değişken tanımladık. Pin mode komutu ile giriş çıkışları belirledik arkadaşlar. Sensörümüz giriş pini olacak. Rölemiz ise çıkış pini. Çıkış vereceğiz. Burada değerleri görüntülemek için seri haberleşme başlattık arkadaşlar. Değer değişkenimizin içine sensörden okuma yapıyoruz. Sensörden gelen değer 1'e eşitse röleyi aktif hale getiriyoruz arkadaşlar. Ve seri ekrana değeri yazdırıyoruz. Eğer sensörden gelen değer 0'a eşitse röleyi kapatıyoruz arkadaşlar. Ve yine bu değeri seri port ekranımızda gösteriyoruz. Kodlarımız bu kadar arkadaşlar. Kodlara açıklamalardaki linkten ulaşabilirsiniz. Şimdi kartı seçelim ve kodları Arduino'ya yükleyelim. Kodlar yüklendi arkadaşlar. Şimdi seri ekrandan test edelim. Evet arkadaşlar, hareket algıladığında bir değerini, hareketi algılamadığında ise 0 değerini döndürüyor. Kodlarımız çalışıyor. Sensörün hassasiyetini ve zamanını sensör üzerindeki potansiyometreler ile ayarlayabiliriz arkadaşlar. Şimdi röleye bir led bağlayarak test edelim arkadaşlar. Biz rölenin ortadaki ve normalde açık bacağını kullanırız arkadaşlar. Gerekli bağlantıları yaptık. Şimdi test edelim.
Algılama yaptıktan ve ışık söndükten sonra arkadaşlar hemen algılaması biraz zaman alıyor. Potansiyometrelerle bunu ayarlayabiliriz. Belirli bir süre hareket algılamayıp beklerse algılaması çok hassaslaşıyor arkadaşlar. Projemiz bu şekilde arkadaşlar. Bunu biraz daha küçülterek koridorumuzda kullanabiliriz. Veya odamıza girdiğimizde ışığın yanmasını sağlayabiliriz. Burada led lamba yerine evdeki diğer lambalarınızı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Odanın lambasına bağlayabiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Destek olmak için videoyu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz.
TRCoderooter.